Selam. Bugün Black Friday'den aldığımız Funko ürünlerimizi inceliyoruz. Kutular biraz büyük geldi, o yüzden gözükmüyorum. Şunu biraz kenara indirelim. Evet, böyle daha iyi oldu. Büyükten başlasak, büyükle başlayalım. Bunun içinden çok şey çıkacak şimdi. Ah! Black Friday'de bizim düşündüğümüzün aksine önce fiyatları yükseltip sonra indirmiyorlar. Biz sürekli alışveriş yaptığımız için az çok fiyatlara hakimiz. O yüzden gerçekten indirim yaptıklarını biliyoruz. Bir şey çizmedim umarım. Bunları Funko'nun kendi sitesinden aldık ama herhangi bir işbirliğimiz yok. Bunları da Walmart'tan aldık. Bunları da birazdan göstereceğim. Bu baloncukları atıyoruz. Önce benim minnak Bitty Pop'um çıkıyor. Bir tane Bitty Pop Superman. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Birazdan yakınlaştırıp göstereceğim. Şuraya koyalım. Bu kutunun ne olduğunu anladım. Jurassic World'den bir tane Velociraptor'umuz var. Bu fosil hali, aynı zamanda Target.com etiketi var. Şimdi çıkacak olanların, bunlar da kutu içinde kutu yapmışlar. Böyle göstereyim. Önümüz açılsın. Bildiğiniz gibi bazı figürlerde chase çıkma şansı var. Ve genellikle 6 tane aldığımız ürünün bir tanesi chase oluyor. Biz de bu yüzden 6 tane ne almıştık? Dinozorun adı neydi?
Indominus Rex.
Indominus Rex aldık. Normalde bunların 6 tanesini bir kutuya koyuyorlardı. Ama sanırım büyük olduğu için. Anladığım kadarıyla burada chase yok. Bakalım yine de. Çıksana. Evet, bundan bizde vardı. Chase değilmiş. Arkasındakiler de güzelmiş ha. Tanıdığım yok. Neyse. İkinci çıkanımız da chase değil. Üçüncü de chase değil. Bunu aşağıya atalım. Şöyle azaltalım.
Evet, buradan göründüğü üzere var. Hatta şu. Üstleri şeffaf olduğu için belli oluyor. Normal şu kutular gibi olsaydı belli olmazdı büyük ihtimalle. En sonunu çıkartayım, zarar gelmesin kutulara. Bu yine normali. Aynen. Chase'imiz burada. Birazdan bunları açıp bakarız. Normali gri, chase olanı mor. Yine önümüzde yer kalmadı. Şöyle. Şimdi bu kutuya geçelim. Bu kutunun içerisinde ne vardı? Superman'le LOTR karışık sanırım. Kasım zamanı gerçekten çok indirim oluyor. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ama bizim Funko'yla ya da herhangi bir ürünle buradaki hiçbir reklam anlaşmamız yok. Tamamıyla kendi koleksiyonumuza aldığımız figürler. Nereden başlayalım? Bu kutunun içerisinde bir de bir tane özel figür var. Yine limited edition olan. Buradan bir tane Cave Troll çıktı. Lord of the Rings serisine geri başladık. Türkiye'deyken bizde full serisi vardı. Şimdi yeniden yavaş yavaş toparlamaya başladık. Belki hepsini toparlarız, belki toparlamayız, bilmiyorum. Bu seriyi Burak yapıyor çünkü. Koymuşlar. Bu yeni çıkan Gandalf. 1746 numaralı. Açacağım hepsini, merak etmeyin. Son bir tane daha LOTR ürünümüz var. Bu da Elrond ve Rivendell. Rivendelle'i çok küçük yapmışlar. Bunu canlı görmemiştim daha önce. Rivendelle'i bayağı küçük yapmışlar. Şöyle göstereyim. Bir tık hayal kırıklığı oldu. Keşke bir tık daha büyük olsaydı. Bunlar yine yığın oldu. Bir tane daha kutumuz var. Evet, buradan benim figürlerim çıktı. Şöyle göstereyim. Şunu da atalım. Bildiğiniz üzere benim bir Lois Lane koleksiyonum var. Bu da Smallville'deki Jor-El'e benzediği için aldığım bir figür. Daha önce Amazon'dan da almaya çalışmıştım. Fakat Lois Lane istedikçe bana Jor-El gönderdiler. Ben de hepsini geri iade ettim. Sonunda doğru Lois'e ulaştık. Ben yine bunların arkasına kaybolmaya başladım. Kutu indirdim. Bu da özel serimiz. Simpsonlardan Homer.
Limitli Funko'ları mutlaka almaya çalışıyoruz. Güzel oluyor çünkü. Ve bir daha alınması zor oluyor. Bunların kutusu da bu şekilde tatlış, yani tek kutu içerisine gönderiyorlar. Yine limitli sayı olduğu için sert plastikte koymuş, göndermişler. Plastikte de limited edition zaten şeysi var. Amblemi var. Şimdi yavaş yavaş bunları açmaya başlamadan önce şunu da kenara şöyle alalım. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar da Walmart'tan aldığımız Transformers serisi. Gerçekten çok indirime girmişler. Bunlar 20 dolar gibi bir şeydi. 5 dolara düşmüş. Tabii ki de bütün hepsini aldık. Bumblebee'yi bulamadım. Bulan olursa lütfen haber versin. Neredeyse alalım. Bir tane düştü. Aa, Lois düştü. Ugh. Lois önemli. Megatron. Bir tane Mirage var. Optimus Prime var. Ve son olarak da Scourge var. Dediğim gibi Bumblebee'yi bulan olursa benim en çok sevdiğim Bumblebee. Kutu tasarımını çok güzel yapmışlar. Çok güzel bir şekilde yanarlı dönerli şeyleri çok seviyoruz. Bunlar böyle kalsın. Şimdi tek tek bunları açmaya başlayalım. Küçükleri en son açacağım. Elrond'la başlıyorum. Bunları biraz daha mı kenara alsam ya? Gözükmüyor çünkü. Hop. Kutuları yırtmadan açıyoruz. 1747 numara Elrond. Önce kutusunu göstereyim şöyle. Arkası da bu şekilde. En son çıkan serimiz bu. Şöyle koyalım. Çıkartmayalım diye yapmışlar. Evet, Elrond'umuz bu şekilde. Detaylarına bakalım. Çok da detaylı olmamış. Yani yanında Rivendell olmasa çok güzel bir figür diyemem. Rivendell'e bakalım. Bu arada bizde büyük bir Lego Rivendell de var. Onun yanında bu gerçekten minyatür gibi kaldı. Güzel ama tatlış, böyle minyatür serisi gibi. Şöyle koyalım.
Gandalf'la devam edelim. Kutuyu göstermedik. 1746 numara. Aa! Böyle çok tatlı bir yazısı var. Çok güzel olmuş bu. Durin'in kapısıyla birlikte. Ha, bu birleşik de bu direkt çıktı. Bunu da geri kapatamayalım diye böyle yapmışlar herhalde. Ha, bir de kağıdı var içinde. Yapma. Bu şekilde. Arkası çok dandik gibi olmuş ya. Ya bunları birazcık daha kaliteli yapabilirler bence. Yine de hoş duruyor. Bunu da böyle koyalım. Bunları da belki short videosu olarak yapabilirim. Onu sonra düşünürüz. Şurada bir tane Superman vardı. Araya bir tane Superman açalım. <gasps> Bunu büyük ihtimalle yırtacağım açarken. Kutusunda sergiler miyim? Bence kutusunda sergilemem. Açılmıyor. Yırtıldı. Bunu açmak çok zor ya. Tamam. Kutusu şöyleydi. Çok kötü yapmışlar bence kutuyu. Hoş olmamış. Altı da bir garip. En sevmediğim Bitty Pop sanırım bu oldu. Şöyle yanına bir tane daha koymak için yer koymuşlar ama yanına ne koyacağız ki bunun? Keşke koyacak alternatif bir şey de getirselerdi. Acaba yerini değiştirmek için mi yaptılar? Bilemedim. Superman çok minik. Altında şöyle bir şey vardı. Bunu koyar mıyız? Koyarız. Şöyle. Durmuyor. Koyamazmışız. Bu saçma. Bunu attık. Böyle. Arkası bu şekil. 278 numaraymış. Bunu da hemen Superman rafımıza koyuyoruz. Şöyle koyayım. Hemen devam. Cave Troll. Hop, hop, hop. 1580 numaralı Funko'muz. Arkası bu şekilde. Önü bu şekil. Türkiye'deyken bize ondan vardı. Biraz düştü. Bu da bence diğerlerine göre çok küçük duruyor. Yani bu kadar büyük kutuya koymak okey. Ama ağır bu arada. Çok ağır. Daha yakından göstereyim şöyle. Bayağı ağır. Ama kutusu çok büyük. Evet. Nereden devam edelim? Lois'e gelelim.
Yırtmadan açmamız lazım. Çünkü Lois'ler önemli. 1900'lerde çekilen Superman filmindeki Lois. Benim normalde sevdiğim Lois Lane, Erica Durant'in Smallville'de oynadığı Lois Lane. Fakat bütün hepsini biriktiriyorum. Bu üçüncüsü. Bir tek uçan kaldı. Onu da tamamlayınca Lois serim bitmiş olacak. Saçını falan çok tatlı yapmışlar. Aynı filmdeki gibi. Elbise de çok sevimli. Bunları kutusuyla sergileyeceğim bir süre daha. Şu an bunları koyabileceğim bir dolabım yok. O yüzden kutusunda sergilemeye devam edeceğim. Ama sert plastik koruyucu koyacağım. Jor-El. Buna bir koruyucu koymayacağım. Bunu dediğim gibi Smallville'deki Jor-El'e benzediği için aldım. Smallville'de bence çok fazla eksik karakter var. Onları da yakın vakitte çıkartırlarsa çok güzel olur. Kutularını göstermedim. 538 numaralı Jor-El. Arkasına bakıyoruz. 1900'lerdeki filmdeki karakterler. Lex'i almayacağım bu arada. Sadece bu kadar. Bunu Superman'ini aldık bu arada. Yan tarafta bu şekilde. Hemen Jor-El'e bakıyoruz. Bembeyaz bir kıyafet. Bildiğimiz klasik Jor-El. Smallville'de bunun birebir aynısıydı. İzleyenler varsa aşağıya yorum yapabilir. Benim en sevdiğim dizi çünkü. Lois'i de kutusunu inceleyelim. 539 numara. Arkası bu şekilde. Yan tarafta böyle. Bildiğim kadarıyla Lex Luthor'da Chase olan bir figür. Chase'i sanırım keldi. Elinde peruğunu tutuyordu. Belki bir ihtimal. Sanmıyorum ama. Bununla devam edelim. Bundan 5 tane var. Bize de bir tane var. Totalde 6 tane. Büyük ihtimalle ya birilerine hediye edeceğiz ya da satacağız. Bilmiyorum. Yani maksadımız sadece şunu almaktı. Bundan zaten 5 tane var. Aç gitsin. Bunların içinden birer tane oyun kartı çıkıyor şu şekilde. Ha, nerede kullanılıyor bir fikrim yok. Bilen varsa beni aydınlatabilir mi? Çünkü bunlardan bir sürü var bizde ve ne olduğunu bilmiyoruz. Kesin bir işlevi vardır. Evet. Bunu şöyle kenara koyalım. İkisini beraber karşılaştırırız. Kutusunu göstermedik yine. Gösterelim bir dakika.
Aa, ayağa girmiyor. Ayağı büzülmüş. Hadi. Ayağı yamulmuş bunun. Normal bu kadar zor olmuyorlar. Büyük figür diye herhalde bayağı da ağır. Evet. Figürümüz bu şekil. Karşılaştırmasını yapacağız şimdi Chase ile. Chase'i açmadan önce bir kutusunu gösteriyorum bunda. 1005 numaralı. Arkasında diğer hangi filmlerin olduğunu gösteriyor. Sanırım bu bir game serisi gibi bir şey. Çok emin değilim, bu konu hakkında bilgim yok. Her tarafı şeffaf şöyle. Kutusunun mor olması tatlış. Şöyle koyalım. Hemen bunun chase'ini açalım. Bunu dikkatli açacağım şimdi. Az önceki gibi şap diye açmayacağım. Bunu açmak da zor. Tersten açalım. Hı, açıldı. Kutusunu göstermedim. Bunun diğer kutudan farkı sadece Chase yazması. Arkasındaki figürü bile aynı. Bunun içinden de yine o kartlardan çıktı. Bunu şöyle koyalım. Bunu çıkartmaya gerek var mı? İkisini bir karşılaştırıp bakalım. Az önceki figürün gözleri farklı, rengi farklı, şekli aynı. Boyamayı farklı yapmışlar sadece. Şöyle yan yana koyalım böyle. Fark belli oluyor mu bilmiyorum. Yani sadece boyamaları farklı. Onun dışında her şey aynı. Mor olanı daha sevimli gibi. Ama renk olarak bu daha tatlı. Mor da tatlı. Bilemedim. Ay darlandım. Sıcak bastı. Tamam, bunu kutusuna geri koyacağız şimdi. Çünkü bu da kutusuyla sergilediklerimizden. Ups.
Kim kaldı ki? Bunu açtık, bunu açtık. Ha, şu kaldı bir tane. Burada bir tane. Hop. Dinozorumuz daha var. Velociraptor. Kutuyu göstermedim. Kutuyu göstermeyi unutuyorum bugün. 1733 numaralı Velociraptor fosili. Arkasında hangileri olduğunu gösteriyor. Diğerleri bir tık daha küçük. Bunda Target etiketi var. Beklediğimden iyi geldi. Ve Velociraptor birazcık daha küçük bir eleman. Bu bayağı büyük olmuş. Ya bundan daha büyük duran bir T-Rex'imiz var mı emin değilim. Yani koyunca birazcık sırıtabilir. Bir tık büyük yani bu. Küçük olsa da olurmuş. Şöyle koyalım da. Bunu da şöyle koyalım. Geriye sadece Simpson kaldı. Jelatinini açmayı planlamıyorum. 5000 limitli Homer Simpson. Yakından gösterebilir miyim? Hemen tarafa geliyorum. Elinde donut tutuyor. Çok sevimli. 1841 numaralı diğer Simpson figürlerimiz bunlar. 5000 limitli olarak çıktı. Gayet sevimli. Diğerlerini de bu açıdan mı çekelim ya? Evander mesela şöyle. Evet. Kaldı mı geriye göstermediğimiz Transformers'lar var. Transformers'lardan bir tanesinin içerisini açıp baktım. Aynı Lego gibi şunlar. Bunları saklamayı planlıyorum. Kutuları çok tatlı. Bu yanarlı dönerli. Kutusunun içerisinden bir sürü poşetler çıkıyor. Şöyle. Bir de yapım kılavuzu var şöyle. Gayet başarılı. Bizim bir tane daha Optimus Prime'ımız vardı. İkisini belki karşılaştırabilirim. Bunları yapmak bence çok eğlenceli olacak. Plastik tamamıyla. Ama Lego gibi parçaları. Hatta yakından da göstereyim şöyle. Hop. Parçalar bu şekilde. Yani bunları tek tek oturup bir yandan açıp bir yandan tık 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 birleştireceğiz.
Evet. Bu 88 parçaydı. Diğerleri 65 ile 88 arasında değişiyor parçalar. Hepsi bu kadar. Şimdi ben bunların hepsini tek tek toplayayım. Çok fazla figür birikti burada. Parçaları karışmasın. Şöyle yapalım. Böyle. Çok dağıldık. Evet. Birazcık düzenlesek. Ama düzenlenmezdi. Neyse böyle kalalım. O zaman ne diyoruz? Bizi takip etmeyi unutmayın ki daha fazla figürlerimizi beraber inceleyebilelim. Bunu hemen kendi rafıma koyacağım. Hemen. Görüşmek üzere.